Canın çok yanmadı değil mi?
<laughs> Bu cansız bedeni artık hiçbir şey incitemez. Artık acıyı bile hissetmiyorum.
Ben senden hoşlanıyorum. Seni seviyorum. Kani'yi kaçırmaya ya da öldürmeye kalkmayın sakın. Kani benim kalbimde yaşıyor. Bu eve gelmesine kimse engel olamaz.
K mı? Ne bu? Kim acaba?
Kani! Kani! Ambulans çağırın!
Beni acımadan dövdü.
Sizi uyarmıştım.
Hadi.
Sesini yükseltme bana.
Onun gibi basit bir kız için bağır.
O basit biri değil. O benim aşkım, benim sevdam. Tam burada o. Kalbimde.
Sakın Söyleme yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.